Merhaba arkadaşlar. Biz neredeyiz? Biz hala teyzemin evindeyiz. Yani Trabzon'dayız. Daha önce bir böyle minik bir oda turu yapmıştık. Ben size teyzemin banyosunu ve misafir tuvaletini de göstermek istedim. Dolayısıyla burada şimdi küçük bir tur yapacağız. Umarım size de böyle güzel bir fikir olur. Lütfen videomu beğenirseniz abone olmayı unutmayınız. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Sevgiler. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle lavaboyu göstereyim. Tabi burası da değişimden nasibini almış. Eski halini görseniz gerçekten burası o banyo mu diyeceksiniz. Ama eski hali ne yazık ki yok. Ben buradaki bu armatürü çok beğendim. Hatice gerçekten çok güzel bir seçim yapmış. Banyo dar olduğu için biraz böyle alanımız da, çekim alanımız da tabii ki dar oluyor. Ben şu armatürü hemen göstermek istiyorum. Bu gerçekten çok şık bir şey değil mi ya? Ben çok beğendim. Şöyle. Yine Hatice buraya da böyle bir oturma alanı yapmış. Hop, çekebilecek miyim? Şöyle göstereyim size. Bu oturaklar banyoda, özellikle duşta çok kullanışlı oluyor bence. Ben de evimde bundan yaptım. Evet. Bir de şu alandan alayım. Gayet şık, gayet sade bir banyosu var teyzemin. Yine banyolarda olmazsa olmaz. Güzel, şık, küçük ama çok kullanışlı bir dolabı var.
Bunun yere kadar olmasını istememiş teyzem. Altını temizleyebilmek için. Burası yine farklı bir açıdan. Burada bir baskül var. Basın haliniz kül olsun der gibi. <laughs> Misafir tuvaletine girmeden önce şu çelengi göstermek istedim size. Bunu teyzem kendisi yapmış. Bildiğiniz gazete kağıtları ve boyadan yararlanmış. Ben çok beğendim. Size de göstermek istedim. Şöyle yakından göstereyim. Bakar mısınız? Ne kadar orijinal bir şey değil mi? Evet, burası da misafir tuvaleti. Yine dolaplar yüksekten başlanarak yapılmış. Bu paspası göstermek istiyorum. Bunu da Hatice teyzem örmüş. Gayet şık bir tuvalet değil mi? Ben çok beğendim. Çok sade ve çok şık. Alan dar olunca burada da tabii ki çekim yapmak bayağı bir sıkıntılı. Bu açıdan da göstermek istedim.
İlker Tayfur ve Deniz Güvenç'in kadrosunda yer aldığı Evli Benim Canım, evleri bizim olan bir kadınla uzun.